Kaldır yukarı. Sana doğru, sana doğru. Okey. Okey, şimdi biraz
Evet. Bakayım. Çok bu işi yapıyorsun.
M S C Oscar gemimiz iki bin on beş yılında yapımıyla dünyadaki en büyük konteyner gemisi unvanına sahip gemimiz. Gemi Uzak Doğu bağlantılı Tiger ismiyle çalışan, yük taşımacılığı yapan, düzenli hat işleten bir gemimiz. Bir önceki limanı İstanbul, bizden sonra da Pire'ye geçip yine yüklerini alarak Uzak Doğu'ya hareket edecek. Limanımızda ortalama beş bin yüz beş bin iki yüz adet konteyner elleşlemesi yapılacak. Yaklaşık iki bin iki yüz iki bin dört yüz civarında tahliyesi var. Yine bu oranda da yüklemesi yapılacak. E, konteyner muhteviyatın içerisinde çok farklı yükler olabiliyor. Çok kapsamlı yüklerdir. Konteyner taşımacılığı da bildiğiniz üzere en emniyetli şekilde deniz taşımacılığında, e, bizlerin yüklerini emniyetli şekilde diğer limanlara taşıyan oldukça efektif bir taşıma yöntemidir.
M S C Oscar gemisi bizim için çok önemli bir gemi. E, iki bin on beş yılında e, dünyanın en büyük konteyner gemisi unvanını almıştı. E, burada limanımızda M S C Oscar gemisini görmekten mutluluk duyuyoruz. Teşekkür ederiz.
M S C Oscar kaç gün kalacak? Ne kadar sürecek yerleşme?
E, yaklaşık iki, iki gün operasyonu sürüyor gemimizin. E, iki gün sonra limanımızdan ayrılacak.